Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Türkay, bugün sizlerle beraber sonunda arkadaşlar Mad City'ye geri dönüyoruz. Neyse hemen bir kaçalım bukla. Bu arada arkadaşlar ben bir şey iddia ediyorum. Bir tane eski videomda tabi ben onu yüklememiştim. Gerçekten olmuştu. Bir tane bilirsiniz ki kasinoyu, kasino dediğim şu. Şunu gösterdim. iki dakikada soyma var ya. O videoyu ben önce yapmıştım. Yani o anlamda değil. O bug'u ben yanlışlıkla buldum. Bir kere yanlışlıkla space'e bastım. Bir baktım. Ee, duvarın içindeyim ve yukarı otomatik para geliyor bana. Daha o update olmamıştı. Sezon beşti. Önceden de. Ne yapacaktık şimdi ha? Gene bir söyleyeyim dedim. Ama isterseniz inanmayabilirsiniz. Ben ben kendimin yaptığını biliyorum ama sizin inanma, inanmanıza gerek olmayabiliyor. İst, istedikleriniz inanabilir. Ama ben inanıyorum. Neyse hadi videomuza dönelim. Bu videoda bayağı kasılacağız. Bayağı yerleri soyacağız. Umarım gene klavye böyle bozulup kalmaz. Açıkçası benim yanımda o bug'u yaparken benim yanımda birisi vardı. Bir Türk büyüne. Neyse. Ama bir şey olmaz. Yani benim için bir şey olmaz da. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle bakalım. Ne çıktı baş tamam. Reset çeksinler daha iyi. Neyse. Şöyle alalım her şeyi. Daha oyuna yeni başlamış. Ve milyon yapacağım ben, güzel yap güzel bir şey yapmaya çalışacağım. Ama tabii bugün yapmayacağım. Bir milyon bir günde olmuyor. Olsa ben dört günde yaparım. İki günde ben dört gün yaptım. Bu oyunda değil. Bu oyunda botta. Jet aldım iki günde. Üç gün oluyordu neredeyse. Neyse soyalım yerleri. Nereye gitsek? Ben piramidime gitmeyeceğim. Piramit kötü. Fazla veriyor ama çok zor. Daha onu ben yapacak yapamam yani. O buralar değişmiş, güzelleşmiş.
Ü- Üst üste buglar geliyor ya oyunda. Oynanmaz hale geliyor. Kaç haftadır oynamıyorum? Hmm, bir düşüneyim. Bir üç haftadır falan oynamıyorum oyunu veya dört. Çok sıkıcı geliyor. Aslında eğlenceli. Sen ne oldu ha? Bug çöktü. Ya bug çöktü ne demek ya? Neyse. Hemen toplayalım. Hatırlıyorum oyunu tamamen. Bütün bugları. İlk kahraman özelliğini falan. Neyse. Tabii ben onu yapmayacağım. Öyle bug yapmayı hiç sevmiyorum ben. Bir tek süper kötü olma bug'unu kullanıyorum. Harbiden. Başka hiç bug kullanmıyorum. Bir tek araba deneme bug'u kullanmıştım. O da altı bin yapsam mı diye. altı bin diyorum. altı milyon. altı milyonluk savaş jeti var ya, onu alsam yoksa dört milyonluğu mu alsam diye karar verdim. Sonra girdim bir baktım maalesef bug. Neyse hemen kaçalım. Şöyle. Snowmobilimizi çıkartalım. Bu kimsede yok. Var da geçen sezonda alanlar aldı. Güzel ya snowmobil. Koş. Tamam. Şuradan kıyafetimi de giyeyim. elli rank falan yapmaya çalışacağım ben. Tamam. Oradan. Öf. Go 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 go. Ah tamam. Bu parkur da kolay. Bu arada arkadaşlar hiç yarım saat onun kapısını kırıp şey yapmakla uğraşmayın. Direkt onun yanına geçin. Orada otomatik para size geliyor. O bug'u da ben buldum da. Ha, o kadar önemli değil. Soyma yeri olsa hadi neyse. Soyuyoruz da çok az. Neyse hadi başlayalım. Bir saniye. Adamlar gıcıklığını yapıyor. Şöyle. Allah'ım yarabbim zıplamadı. Ben neden uğraşıyorum ya? Şu an pişman oldum uğraşma, uğraştığıma. Ya benim buzlarım var, buzlar. Uçalım şuradan. Tamam.
Ve zıpla. Okey. Güzel bence. Baltuş mu? Şey nerede kaldı ya? Neyse. Ben şurada soyayım. Burada soyasım geldi. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Neyse devam edelim. Hadi burasını da soyalım. Yirmi olsun be. Keşke burası ikişer ikişer verse çok güzel olacak. Bir topluyorsun, bakıyorsun gemi gidiyor. Böyle bir şey mi olur arkadaş? Neyse, snowmobile. Snowmobile hızlı. Karlı tepeleri falan çok kolay çıkıyordu. Şöyle drift. Okey. Adam da sırlanmış. Go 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 go. Ya çekil ha. Şimdi nereye gidelim? Açık olan bir yer. Nere? Tamam. Ama oraya kuyumcu. Çünkü orası hemen kapanır. Ya kuyumcu da iki dakikada yani kapanıkken soymaz zaten bir şey fark ettirmez. Benim için buglar bir şey değil yani. Her türlü ben soyarım. Tabii açıldığı zaman. Şöyle drift. Fazla drift sesi geliyor. Şu takım daha. Şuradaydı değil mi ya? Oha. Oo, güzel yapmışlar. Yeni şey mi gelmiş? Ve İlla bire getir. Tamam, üç bin beş yüz easy. Aa, soydular. Keşke gitseydim. Oradan iki bin beş yüz alacaktım ya. İnşallah almamıştır da. yüzde seksen almıştır. iki bin beş yüz kötü mü? Sadece bir kişi alıyor. Koş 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 koş. Ya. Ondan senin. Ya aldı. Neyse böyle alacağız hızlıca. Bir mermi değiştir. Hadi hadi hadi. Basılı tutuyorum, oluyor. Yanımda oldu, tamam. Keşke bir tane daha spawn olsa. Süper olurdu. Bu arada arkadaşlar adam yaptı ya şimdi. Pompalıyla vurdu. Direkt kırılmaz. Gene A kırk yedi ile nasıl kırılıyorsa öyle kırılır. Abi ah, sinir oldum. Şimdi bir geçsin üzerinde. Tamam. Easy. Buzzard. Okey. Ben onları sırasına göre diziyorum. Güzelliğine göre. Şimdi. Evet, tamam, üç bin beş yüz direkt paraya mı geldi? Tamam, okey. Go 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 go. Orayı soyan yok şaşır. Soymuşlar zaten. Ayılar. Ha, burası açık, sesinden anladım. Alarm sesi. Ama hemen kapanır. Hay hadi. Biraz sıkıcı geliyor ama. Aslında uçarak yapmak daha kolay. Ya bug'la mı uçarak yap yapayım yoksa şey mi yapayım? Aha. on altı. Ya on altı ne lan? Gel lan. Gel, yiyorsa gel. Kaçarsın böyle bebe. Ben elli altı level sandım. Benim levelimde olurdu. Aslında benim levelimden az olurdu. Neyse. Umarım yeni kodlar gelmişti. Ben onları falan yazarım. Banka. O çok hızlı bitmez.
Ne katil ne tamam. Ne diyorlar ya yedi yirmi dört? Yabancı. <laughs> Yabancı ne ya? Yabancı dille konuşuyorlar. Evet diyor. Gerçekten anlamadım, bilmiyorum. Go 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 go. Şu maskeye bak. Süper. Neyse. Buradan gidiyorduk. Tamam abi. Koş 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 koş. Ee, maskeyi çıkardı salak. Asıl içine yerine girdik. Ee, maske zaten çıkardı. Neyse. Ya söylemedim. Maske zaten maskeyi zaten çıkarmıştı. Şöyle shift C T R L. Hadi be. Bir kişi bile yok mu? Aha. Gel bakayım babana. Oğlum beni kötü mü sandın? Gel bakayım babana. Ölmeyeceğim. Anca koyarsın. Böyle. Anca kaçarsın. Canını mı dolduracaksın öyle? Oğlum ben uçarsam sen kötü olursun ha. Oğlum bunu sen istedin. Sen istedin. Buzlardı mı çıkardım. Sana bir roket atayım da aklın başına gelsin. Şöyle. Bakayım. Ne oldu? Bir saniye. Aa, suya düştüm. Su, suda ben ölebilirim. Jet ski'yi alıp ya ben başka bir yerleri soyacağım ya. Adamla uğraşmayacağım. Adam yedi yirmi dört taktik yapıyor. Ya bomba atsaydım keşke, atmayı unuttum. Öf. Şuna da bir gıcık oldum. Tırmanılmıyor. Neyse altındayım. Şöyle. Abi ben gidiyorum ya. Sinir oldum. Öldür tamam, ben zaten süper kötü olacağım.
Reset çektim, tamam. Oldum. Gerizekalıyla kaçıp kaçıp duruyor. Beni suya atıyor mal. Oyunu bilmeyenler var. Bu ne be, takımlardan şey oldum. Gerçekten oyunu bilmeyenler var. Korkak oynuyorlar. Çok korkak oynuyorlar. Neyse ben bir boku yapayım ama. Hem nasıl yapsam nasıl yapsam. Bir bakalım oldu mu? Ve oldu. Gördüğünüz gibi oldu. Neyse adamın süper gücüyle yapayım. Easy. Adam ne diyordur acaba? Şöyle. Easy. Okay, go. Neden go oluyor? Uçarak gidelim. Şeyin gücündeyim ben, doğru ya, uçamıyorum. Abi ya. Neyse resetleyeyim ben. Şimdi olmuştur. Resetleyince hani süper kötüler şeyler siliniyor ya. Heh, oldu. Ben bunu uçmak için alıyorum. Direkt soyuyorum. Saniyede. Şöyle. Ya buraya bir tane boss gelecek. Yüzde yüz eminim. Ve silah. İnşallah orada birisi yoktur. Tamam. Şöyle alalım. Easy. Pistol. Baton. Shotgun. Grenade. Almadım. Keşke shotgun'la da alsaydım. Shotgun'la ben iyi oynuyorum. Bayağı iyi oynuyorum. Buzlar tamam. Enter driver. Go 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 go. Şöyle uçalım. Bakalım nereye gideceğiz. Orası tamam, burası. Başka yer açık değil ama banka şimdi açılır. Bir saniye. Ya öl bakayım sen ya. Ölmüş zaten ama. Kerem Gemi la o. Bir saniye. Yok ya. Neyse. Hemen başlayalım. Oraya. Go. Aha. Bunu görmedim sanmayın.
Ne var? Oo, Ray Gun. Süper bu. Ray Gun güzel abi. Biraz daha hızlı soymasın bence daha iyi. Çünkü nasıl olsa Ray Gun kutuyu açıyor, alıyor. Bitti. Kapatmıyor. Ya heh. Gıcık oldum bir an. Gördüğünüz gibi kapandı. Zaten kapanacaktı. Oralar falan açık, tamam. Gel bakayım. Şöyle soyalım. Hadi go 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 go. Tamam. Bunu da al. Bu. Bayağı iyi oynuyorum. Banka açıldı gördüğünüz gibi. Koş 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 koş. İlk ben olmalıyım. Zaten direkt uçarak ben giderim. Ama uzun zamandır uçarak gitmiyorum. Yani zaten uzun zamandır oynamıyorum ya, ondan dolayı. Hadi go. O yüzden fazla şey almayacağım. Ee, neyi? Ha. Aha. Güvenliği alacağım diyecektim. Normalde ben hiç aşağı inmeden uçarak direkt buraya gelirdim. Hadi bir patlasın da. Şöyle tamam. Şu dans arkadaşlar sezon altıda oyuna başlayanlarda ve kırk beşinci level olmayanlarda sezon beşte yok. High Tumbling bu. Bu dans yok. Şarkısı güzel ama dansı kötü. Harbiden. Dansı ee, <laughs> gariban dansı. üç bin alıyorduk değil mi? Tamam, ben dört binle karıştırdım. O kadar oynamamışım. Aha, birisi ayı gibi pompalıyla geliyor. Pompalı sesi bu. Nerede dursam tanırım. Hafif düşeyim diye de bastım. Bye bye. Bu sefer beni yakalayamazsın. Şuraya ben bir geçeyim. Sağa geçemedim. Ay ne korktum. Aldı şeyi. Spam umarım arkamdan gelmiyordur. Tamam. Adam soyacak burayı ama geldi polis. Bir saniye ama. Polis mi? Yok değil. Polis.
Aman ben soydum nasıl olsa onunla uğraşmayacağım. O benimle uğraşıyor ama neyse. Hadi burasının da parasını alalım. üç bin az. Çok az hem de. üç milyon yapmak için hmm, üç bin kere yapmak lazım ya da o. Aynen üç bin kere. üç bin ne? üç bin. Ay. Veya üç yüz. üç yüz de hadi neyse. Şimdi bu arada oyuna arkadaşım Demir geldi. Neyse. Bir şey olmadı. Son bir yeri daha soyalım ya. Zaten çok az soyuyoruz. Çok sinir oluyorum. Çok az vermesine sinir oluyorum. Bir şey gibi verse fiyatları, yani e, araba fiyatları falan, uçak fiyatları falan çok yüksek. iki milyon dolar ne? Bir şey bile gibi olsun ya. Bir doksan beş bin, bir sekiz bin çok az. İşte ama ya, bari çalmışsın o kadar şeyi bilekten. Bari o fiyat azaltmasını da çalsaydın. Keşke. yüzde yüz daha iyi olurdu. Neyse, burada bug kullanmanız lazım arkadaşlar. Ama ben tabii bug kullanmayacağım. Arabaya geliyorsunuz, üstünden alıyorsunuz. Hayır hayır hayır, ben bunu almam. Bunu alınca Raygun gidecek. Son bir yeri daha soyalım ya. Ama bir yer daha açık değil ki. Burası açık, orasını ben soyduğum için bir daha soyamam. Kardeşim gel bakayım. Gel. Ya ben bir agayı kurtarayım. Hala prisoner'denim, tamam. Prisonerleri ben bir kurtarayım. Şöyle indir. Tamam, zaten buralarda bir yerde. Yolu, yolu biliyorum. Böyle bir yol uzuyor. O yolu takip ediyoruz. Go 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 go. Ve tamam. Evet, orada. Hapishane. Öbür yol da orada. Süper yapılmış bence hapishanelerin yolu. Hayır, kaçırdım. Ah be. Dönüş yap. Kırık. G G. G G tamam. Öldü. Demir arkadaşım da burada. Şimdi Hadi aslında videoyu burada bitirebiliriz. Tamam. Disable yaptım. G G. Hayır, abi başkası ama yine bir kurtarayım. Bye bye. Şöyle bir tutturmak zor da. Öldürdü. Tutturmak zor ama direkt öldürdü. Üç seviye. Ama onunla oynardık onunla. İyiydi. Şöyle. Neyse arkadaşlar. Ben videonun sonunu yapayım. <laughs> Arkadaşım da izle dedi. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay.